Herkese merhabalar. Bu videoda size Türk Ocakları Derneği Eskişehir Şubesi bursundan bahsedeceğim. Burs için başvuru yirmi beş Eylül on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılıyor. Burs başvuru belgesi dernek merkezinden temin edilebileceği gibi eskişehir türk ocağı nokta org adresinden de indirilebiliyor. Müracaatların şahsen yapılması gerekiyor. Adres şöyle: Dede Mahallesi, Sivrioğlu Sokağı, numara iki, Odunpazarı, Eskişehir. Burs verilecek öğrencilerde aranan şartlarsa şöyle: Eskişehir'de bulunan Edebiyat ve Tarih'ten üç öğrenci, Eğitim beş öğrenci, Hukuk beş öğrenci, İlahiyat iki öğrenci, Mühendislik, Mimarlık ve Havacılık on öğrenci, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler beş öğrenci, Tıp, Diş Hekimliği ve Eczacılık on öğrenci, fakültelerinin birinci ve ikinci sınıf öğrencileri olmak üzere toplam kırk öğrenciye burs verilecek. Bu burs öncelikle Ocak bünyesindeki Milli Mefkure Mektebi'ne devam eden öğrencilere veriliyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. Derslerinde başarılı olmak gerekiyor. Yüksek öğrenime yeni kayıt yaptıranlar için fakülte giriş puan sırasına göre önde olmak, ara sınıflar içinse not ortalamasının en az yüz üzerinden yetmiş ya da dört üzerinden iki yetmiş beş olması gerekiyor. Ve her sene sonunda not çizelgesini yani transkriptini ocağa beyan etmesi gerekiyor. Maddi desteğe ihtiyacı bulunmak, yapılan araştırma sonucunda adayın maddi desteğe ihtiyacının olduğu, kazanç getiren herhangi bir işte çalışmadığı, resmi ya da özel herhangi bir kurum ve kuruluştan burs almadığının anlaşılması gerekiyor. Şu kadar ki harç kredisi ve öğrenim kredisi alan öğrenciler burs başvurusunda bulunabiliyorlar. Peki burs başvurusunda bulunamayacak olanlar kimler? Eskişehir Türk Ocağı Yönetim Kurulu üyelerinin birinci ve ikinci dereceden akrabaları, yüz kızartıcı suç işlemek, tedhiş hareketlerinde bulunmak, yıkıcı ve bölücü örgütlere üye olmak, izinsiz toplantı ve gösteri yürüyüşlerine katılmak, mukaddes değerlerimize hakaret etmek gibi suçlardan hüküm giyenler, öğrenim gördüğü eğitim kurumunda disiplin suçu işleyenler veya sınıfta kalanlar, halihazırda ailesinden bir kişi ocaktan burs alanlar bu burstan yararlanamıyor. Burs başvuru belgeleri Ocak Yönetim Kurulu'nca inceleniyor ve değerlendirmeye tabi tutulanlar e-posta kısa mesaj yoluyla mülakata davet ediliyor. Burs tahsis edilen adaylara en geç bir ay içinde burs ödenmeye başlanıyor. Burs ödemeleri bir eğitim öğretim döneminde Ekim ve Mayıs ayları arasındaki sekiz ay boyunca nakden ve aylık olarak yapılıyor. Burs her ders yılı sonunda başarılı olduğunu belgelenen öğrenciye normal öğrenim süresi boyunca veriliyor. Ayrıca bursiyerin Türk Ocağı faaliyetlerine mazeretsiz olarak katılmamayı alışkanlık haline getirmesi, gerçeğe aykırı beyanda bulunduğunun anlaşılması halinde, sınıfta kalması, borçlu geçmesi veya not ortalamasının asgari seviyenin altına düşmesi halinde, burs başvurusunda bulunmasına mani hallerden en az birisinin gerçekleşmesi halinde, öğrenimine herhangi bir sebeple ara vermesi halinde, kaydını dondurması durumunda öğrenim süresinin bitmesi beklenmeden bursu kesiliyor. Ocak Yönetim Kurulu burs fonunda yeterli birikimin kalmaması ve buna benzer sebeplerden ötürü her zaman için bursları kısmen ya da tamamen kesme hakkına sahip. Bu burslar karşılıksız, ancak imkanları el verdiği takdirde kendisi gibi bursa ihtiyaç duyan başka öğrencilerin yetişmesi için Eskişehir Türk Ocağı aracılığı ile burs vermeyi vicdani bir yükümlülük olarak kabul ediyor. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında daha detaylı olarak görebiliyor olacaksınız.